Bastın mı? Mücahit e, yerimize geldik kanka. Ee, görüyorsun kuluçkadaki balıklarımız zaten bugün gelmişsin. Bunları şimdi yavruluğumuza alalım. Bakalım şunu bir çekelim. Beni çek beni çek. Beni çek beni. Böyle ne, ne yaptıklarımı çek. Ee, şimdi şuradan suyumuzu alalım. Pardon, buradan almayacaktık. Değil mi? Çünkü balıklarımız şu akvaryumun suyunda. Şu motorlarımızı bir çekelim. Kuluçkaları kapatalım. Nereden baksan iki haftadır çalışıyordu bu. Biraz dinlensin. Belki daha fazla. Ben iki hafta diyorum ama. Evet. Ver bakalım. Motoru çektik. Motoru çektik ama yüzüyorlar zaten, değil mi? Muhtemelen sıkıntı olmaması lazım. Ya da biz bunu geri takalım. Sıkıntı falan olur. Köşeye falan sıkışmasınlar. Garanti alalım şimdi. Alırız. Oo, nasıl hareketliler, nasıl hareketliler. Dur bakalım ben şimdi çekil oradan. Dur. Şöyle biraz geri dur. <laughs> Kafana değdi yere.
Videoyu durduralım. Biraz amatörlük var çünkü burada. Hiç ilk kuluçkadaki yavrularımızı aldık. Maşallahları var. Şimdi ikinci kuluçkaya geçeceğiz. Ayrıca sen şöyle beni çekmeye devam et. Bunun suyunu azıcık boşaltalım. İyi.
Balıklar mı gitti?
Bir tane yavru gitti lan. İçine bir tane yavru gitti. Büyük tehlikede şu an. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Görebiliyor musun Ecrin?
Bakıyorum ama
Göremiyor musun?
minik ya bir de. Zor görünür. Bu.
Şu an ben de göremiyorum. Nereye kayboldu?
Nerede? Balık bu taraflarda.
Yavru.
Büyük. Onu yemiş olabilir mi?
Yemez herhalde de.
İnşallah.
Gözükmüyor değil mi?
Hı hı.
Videomuzu durduralım. İkinci kuluçkayı boşalttıktan sonra. Diğer kuluçkamızı da boşalttık. Zayiat olmadan. Bunlar birkaç güne tekrar dolacak. Ağzı yumurta almış balıklarımız var. Bir tane mavi, bir tane sarı. Onlar da pazartesi günü falan kustururuz inşallah. Şuraya çekelim önce.
Tekrar.
Şimdi aşılama yapacağız. Aşılamayı şöyle yapalım. Buraya suyumuzu ekleyelim.
Videoyu durduracağım. Evet, şimdi biraz su eklemesi yaptık ama derecesi çok önemli. Şimdi derecesine bakalım. Oh. Bugün sakallığımız üstümüzde. Dereceyi düşürdük. Bakalım suyun derecesi kaç? yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Nereden baksam? Aynı. Tamam, dur. Evet, şimdi aşılamaya başladık. Ben diyorum bu sistem işe yaramıyor. Mücahit diyor yarıyor. Sonra ortak bir yerde buluştuk. Ne yarıyor ne yaramıyor yani. Yaparsak iyi olur. Isıları aynı suların. Yani iki akvaryumun ısısı da aynı. Bu arada Mücahit ameliyat oldu. Geçmiş olsun dileklerimizi de buradan iletelim. He? Kim arıyor? Bakayım. Yani önemli değil. Mücahit'e de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Kardeşim gelemiyor bayağıdır buraya. Çok merak ediyormuş. Ona bir video hazırlıyoruz. Aşılamayı da burada sonlandırıyorum. Şimdi bu balıkları fileyle almamız gerekiyor. Yani şöyle bir şey yapacağız. Bunlar burada dursun. İnşallah balıklara bir zarar ziyan vermeden yavruluğumuza aktaracağız bunları. Şimdi evet.
Kaçışmalara bak, kaçışmalara bak. Böyle böyle çekeceğim ben. Buraya. Buraya çekiyorsun değil mi Ecrin? Balıklar gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Şimdi bu yavrularımızı da buraya attıktan sonra bu yavruluğun son halini size göstereceğim. Yani yavrumuz varmış içinde. Şöyle bir şey yapsak aslında daha kolay olur gibime geliyor. Süzgeç misali. Pirinç süzermiş gibi. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım. Çoğu geldi. Birazcık da oraya kaçtı. Bunları şöyle atayım. Böyle tekrar almam gerekiyor. Of of of. Buraya öyle dökülüyorlar ki, öyle dökülüyorlar ki anlatamam. Yani mükemmel bir görüntü var burada şu anda. Maşallah maşallah. Maşallahımızı hiç eksik etmeyelim. Bak buraya biraz daha su eklemesi yapacağız. Balıklarımıza bir şey olmasın.
De orada birkaç balık var.
Nerede?
Şu kovada iki tane balık vardı.
Biraz sarsılıyorlar ama bir şey olmaz diye umut ediyorum.
Evet. Bir sorun olmadan balıklarımızı aldık. Çok şükür. Evet. Kokuya geçmiş. Şöyle atalım dışarıya. Çek çek Mücahit abin izlesin bunları. Şimdi şöyle gösterelim yavruluğumuzu. Evet arkadaşlar. Maşallahları hiç eksik etmeyelim. Nereden baksanız burada iki yüz elli üç yüz tane yavrumuz var. Mücahit, benden bu kadar kanka. Şimdi birazcık su eklemesi yapacağım. Sana tekrar geçmiş olsun diliyorum. Görüşürüz, Allah'a emanet.
O senin çapkın vardı ya.
Hı hı.
Çekti. Çapkın yanına benim dişi attıydı karışık renkte, hatırlıyor musun? Benim arkadaş da şimdi koydu onu. O da yavru basıyor. Tek takım bir de ha.